Merhaba sevgili terazi burçları, hepiniz hoş geldiniz. Ay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor olacak 4. evinizde Temmuz ayı. Aile teması 30 Ocak'ta Uranüs'ün ileri hareketi sizin 8. evinizde başlıyor. Adaletinizle ilgili yeni kararlar, yeni adımlar atmanız mümkün Ekim ayında. Evet, sizin için genel olarak herkes aslında hep şey diyor, hani kolay terazi burçları. Sevgili terazi burçları, hepiniz hoş geldiniz. Bakalım 2025 yılı da sizleri neler bekliyor, nasıl bir yıl yaşayacaksınız? Öncelikle Ocak ayında Yengeç Burcu'yla başladık. İlk dolunayımız Yengeç Burcu'nda ve sizin 10. evinize geliyor. Terazi burçları için toplum önündeki statü ve kariyer konuları bu Ocak ayı itibariyle görünür olmaya başladı. Kova burcundaki yeni ay ile birlikte aslında belki kariyer hayatınızda nasıl ilerleyebileceğinizle ilgili, yeteneklerinizi bu konuda nasıl kullanarak daha özgür, daha rahat olabileceğinizle ilgili yeni kararlar almanız mümkün. 30 Ocak'ta Uranüs'ün ileri hareketi sizin 8. evinizde başlıyor. Daha sonra 9. evinize doğru ilerleyecek ama 8. evinizde ileri hareketiyle birlikte dönüştürmeniz gereken konular, okült alanlar, metafizik konuları, <laughs> biraz daha giderlerinizle ilgili, borçlarınız, kredilerinizle ilgili ani ve beklenmedik gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şubat ayına baktığımızda Dolunay Aslan Burcu'nda, arkadaş çevreniz, arkadaşlıklarınız, hayatınızdaki umutlarınız, hayalleriniz, bu konularda aslında bazı şeyler görünür olmaya başlayacak. Kendimi nasıl ortaya koyabilirim ya da kendimi toplum içerisinde, topluluklar, gruplar içerisinde nasıl ortaya koyabilirim gibi bununla ilgili bir ortaya çıkış, bir görünür olma durumu söz konusu olacak. Balık burcunda 28 Şubat'ta gerçekleşecek yeni ayla birlikte çalışma ortamınız, iş hayatınız, gündelik yaşamınızla ilgili bazı kararlar almanız mümkün. Ama bu dönemde atacağınız yeni adımlarda duygusal kararlar olabilir. Daha duygusal kararlar alabilirsiniz. Yine Şubat'ta Jüpiter'in ileri gitmesiyle birlikte 9. evde inançlarınız, yurt dışı, yabancı diller, eğitim konularıyla ilgili konularda artık bir ilerleme, hızlı bir şekilde daha fazla bilginin size akmasıyla beraber Vizyonunuzda güçlenme söz konusu olacaktır. Mart ayına geldiğimizde ay tutulması Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. 12. evinizde göremediğiniz alanlarınız, fark edemediğiniz yanlarınızla ilgili bazı sınavlar, geçmiş yaşamlar, atalar, karmalar, bilinçaltı konuları, bunlarla ilgili biraz daha sorgulamanız, irdelemeniz, anlamaya çalışmanız, daha detaylandırmanız gereken durumlar ortaya çıkabilir. Koç burcunda gerçekleşen retro ile birlikte ilişkilerle ilgili özellikle bekar olan, hayatında bir ilişki olmayan kişilerin eski ilişkilerinde geri dönüşler söz konusu olabilecekken, mevcut ilişkilerinde yaşanılan durumların, konuların yeniden gündeme gelmesi ya da tartışmaların yeniden gündeme gelmesi söz konusu olacaktır. Yine Koç burcunda çünkü 29 Mart'ta bir güneş tutulması var. Güneş tutulması ilişkilerle ilgili burada kadersel süreçleri, bu süreçte hayatınıza yeni biri giriyorsa eğer bu bir kadersel bir kişidir. Size öğretmek, ruhsal anlamda sizi geliştirmek için geliyor demektir. Ya da bu dönemde bitmesi gereken artık ilişkiler bitebilir sizin adınıza. Yani toksit ilişkilerden <laughs> kurtulmak için kurtulmanızı gerektirecek deneyimler yaşayabilirsiniz. Neptün'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte yine bu sene itibariyle ilişkilerinizde dikkat etmeniz, önünüzü görmeniz, kendinizi ifade etmek, ortaya koymak için aslında güçlü deneyimler yaşarken ama bir taraftan da bilinmez ve belirsizlikler ilişkilerde söz konusu olabilir. <coughs> Nisan ayına geldiğimizde Dolunay Terazi burcunda Nisan ayı sizin için önemli bir ay olacak. Kendinizle ilgili bilmeniz gereken, ilişkilerinizle ilgili anlamanız gereken ilişkilerde denge, hak, hukuk, adalet, eşitlik temalarını anlayabilmeniz için güçlü temalar ortaya çıkacaktır. Boğa burcundaki yeni ay sizin 8. evinizde, işte bu ortaya çıkacak konuları kendinizle ilgili bir önceki dolunayda ortaya çıkan konuları artık burada 27 Nisan'dan sonra yeni adımlar, yeni başlangıçlar, yeni kararlar, hangi alanımı değiştirmem, dönüştürmem gerekiyor, kendimi nasıl ilerletebilirim noktasında, nasıl kalıcı, başarılı ruhsal gelişimi sağlarım noktasında güçlü kararlar almanız mümkün. Mayıs ayına geldiğimizde Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor ikinci evinizde. Mayıs ayı sizin için para konularında önemli krizleri gündeme getirirken İkizler Burcu'ndaki yeni ayla bu krizler, para konusunda gerçekleşen krizlerle ilgili belki de artık hani bu konuda eğitim almalıyım, yeni bakış açıları kendime katmalıyım, yeni bilgiler edinmeliyim, yeni deneyimler edinmeliyim şeklinde yeni kararlar almanız mümkün. Satürn Mayıs ayında Koç burcuna girmesiyle birlikte ilişkide kendinizi ortaya koyma ve sorumluluk alma gündeminize geliyor olacak. Bazılarınız için bir evlilik teması söz konusuyken bazılarınız için artık evlilikte güçlü bir şekilde sorumluluğu alma deneyimleri yaşatıyor olacak Satürn.
Haziran ayına geldiğimizde Dolunay 20 derece Yay burcunda 11 Haziran'da gerçekleşiyor olacak. Yay burcu sizin 3. evinizde. Burada biraz yolculuklarla ilgili, seyahatlerle ilgili, kendinizi geliştirmek, bilgilerinizi ilerletmekle ilgili, eğitim konularıyla ilgili bazı konular biraz daha görünür. Anlayamadığınız noktalar daha fazla aydınlanmış olacak. Yengeç burcundaki yeni ayla birlikte bu aydınlanan bakış açınız, bir önceki dolunayda aydınlanan bakış açınızla bağlantılı olarak kariyerinizi etkileyecek önemli kararlar Haziran ayında almanız mümkün. Temmuz ayı yine diğer tüm burçlarda söylediğim gibi önemli güçlü etkiler yer alıyor. Temmuz ayında sizin için de aynı şekilde olacak. Uranüs'ün mesela İkizler Burcu'na girmesi artık 9. evinizi tetikleyeceği için bu belki yurt dışı seyahatleri aniden gerçekleşen bir takım yeni eğitimler, daha böyle farklı, marjinal, size farklı bakış açıları sağlayacak eğitimler, konular, gündemler söz konusu olabilir. Bazılarınız için hızlı bir şekilde imzalar da söz konusu olabilir. Merkür Retrosu Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Arkadaşlık ilişkilerinizle ilgili alanınızda, sosyal alanınızda. Sosyal alanlarda biraz daha öncü, biraz daha hani kendini ortaya koyma, lider olma, daha fazla aktif rol oynama ya da grupları yönetme şeklinde önemli deneyimler yaşayabilirsiniz. Dolunay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor olacak. 4. evinizde Temmuz ayı aile temalarında da bazı gündemleri ortaya koyacak. Bazı konular yani sorumluluk alınması gereken, sınırlar çizilmesi gereken konular özellikle daha görünür hale gelecektir. Satürn yine burada 13 Temmuz'da geri gidiyor olacak. Yine sizin 7. evinizde gerçekleşiyor. Tekrar eden karma ile ilgili sınavlarınız varsa özellikle ilişkilerde, ortaklıklarda tekrar eden bazı sorumluluklarınız ya da sınırlarınızla ilgili gündemleriniz söz konusu olabilir. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile birlikte yeni arkadaşlıklar, yeni güçlü enerjiler hayatınıza katılabilir ya da siz yeni bir takım gruplara girmekle ilgili kendinizi nerede, nasıl ortaya koyacağınızla ilgili yeni kararlar alarak yeni adımlar atabilirsiniz Temmuz ayında. Ağustos ayına geldiğimizde Dolunay Kova burcunda gerçekleşiyor 5. evinizde. Burada yetenekleriniz, yaratım alanlarınız, topluluklar içerisinde, gruplar içerisindeki insan ilişkileriyle ilgili dengeleriniz, bunlar biraz daha görünür hale gelecektir ve Başak Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte aslında belki bilinçaltı etkileriyle farkında olmadığından yaptığınız hesaplar, detaylar, eleştirilerle birlikte yeni adımlar atmaya, yeni kararlar vermeye müsaitsiniz diyebiliriz. Eylül ayında 15 derece Balık burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizin 6. evinize, 6-12 aksınızı etkiliyor.
Burada biraz daha sağlık konularına dikkat etmenizde fayda var. Sağlığınızı bu dönemde ihmal etmeyin lütfen. Kontrollerinizi, check-up'larınızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Onun dışında gündelik yaşantınızda ve hayvanlar, evcil hayvanlarınızla ilgili konularda da yine kadersel süreçler yaşayabilirsiniz. 7 Eylül'de gerçekleşiyor olacak bu tutulma. Satürn yine Balık burcuna geçiş yapacak burada. Yine sizin 6. eviniz. Daha önceden almadığınız sorumluluklarınız varsa ve yani yine bu alanda sınırlarınızı çizmeyi bilememişseniz kendinizi biraz daha kısıtlanmış ya da mecbur bırakılmış hissedebilirsiniz ama bu konuda yine Satürn sizi tekrardan sınayacaktır. Son 1,5 yıldır, 2 yıla yakın süreçtir sınandığınız konularda yeniden bir hatırlatma geçecektir diyebiliriz. Güneş tutulması 23 derece Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Yine 12. evinizde. Görmeniz, anlamanız, biraz daha detaylandırmanız, biraz daha analiz etmeniz gereken konularda ortaya çıkartacaktır. Hastalıklar, sağlık konuları, hizmet konuları, başkalarına yardımcı olmak ya da başkalarına hizmet etmekle ilgili konularda görmeniz gereken, anlamanız gereken, geçmişten getirdiğiniz sınavlarınız ya da öğretilmiş inançlarınız burada ortaya çıkabilir. Ekim ayına geldiğimizde Dolunay Koç burcunda gerçekleşiyor. Bu yıl teraziler için 7. ev çok fazla gündemde. Aslında geçtiğimiz yıllarda ay düğümlerinin Koç terazi aksında ilerliyor olması terazi burçlarını çok zorlamıştı. Eğer oradaki kadersel süreçlerinizi aldıysanız, öğrendiyseniz, gördüyseniz eğer bu yıl biraz daha rahat olabilir ama görmediyseniz eğer ilişkilerle ilgili sınavlarınız sizin yine daha görünür, daha gözle görünür hale gelmeye başlayacak diyebiliriz. Terazi burcunda gerçekleşen yeni ay yine kendiniz özellikle ilişkiler, ortaklıklar, insanlar, insan ilişkileriyle ilgili hak, hukuk, adalet, özellikle kendi hakkınız ve hukukunuz, adaletinizle ilgili yeni kararlar, yeni adımlar atmanız mümkün Ekim ayında. Kasım ayına geldiğimizde Merkür Retrosu Yay burcunda gerçekleşiyor sizin 3. evinizde. Daha önceden düşündüğünüz konuların yeniden üzerinden geçmeniz söz konusu olabilir. Yakın çevrenizle ilgili, iletişiminizle ilgili, anlatımlarınız, düşünceleriniz, konuşmalarınızla ilgili bir takım yeniden tekrar eden süreçler olabilir ya da yeniden üzerinden geçilmesi gereken olaylar olabilir. Bir kitap vesaire yazdıysanız yeniden bir kitap yazabilirsiniz mesela diyebiliriz. Yine burada Dolunay Boğa burcunda gerçekleşiyor. Boğa sizin 8. evinizde. Kasım ayı birazcık giderler konusunda sizi biraz zorlayabilir. Burada bazı göremediğiniz, fark edemediğiniz giderler ortaya çıkabilir. Uranüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte yeniden Burada tekrar eden beklenmedik sürprizli gelişmeler de söz konusu olabilir. Bazıları için bu miras olarak da beklenmedik bir yerden bir para <laughs> gelmesi gibi de çalışabilir. Akrep Burcu'ndaki 28 derece yeni ayla birlikte aslında gelirlerinizle ilgili bu dolunayın etkisiyle ortaya çıkan görünür olan konularla bağlantılı olarak yeni kararlar almanız 20 Kasım'dan sonra gelirlerinizle ilgili güçlü yeni adımlar atmanız da söz konusu. Aralık ayına geldiğimizde İkizler Burcu'ndaki dolunayla birlikte vizyonunuz, misyonunuz, hayata bakışınız, eğitim konuları. İkizler Burcu'nun Aralık ayında İkizler Burcu'ndaki dolunayla birlikte artık bu seneyi aslında bu son dolunayla birlikte biraz daha güçlü değerlendirebilirsiniz. Verdiğiniz kararlar, attığınız adımlar, bunların sonuçlarıyla ilgili gündemler olabilir. Bunların analizlerini yapabilirsiniz. Daha fazla kendimi nasıl geliştirebilirim, nasıl ilerletebilirim, daha çok nerede bilgi bulabilirim şeklinde aslında ortaya çıkan sizin görmeniz gereken konular olabilir. Yay burcunda 3. evinizde daha sonrasında yılın son yeni ayı 20 Aralık'tan sonra burada kendinizi ortaya koymanız, inançlarınız, vizyonunuz, işte yurt dışı taşınmalar, yabancılar vesaire bu dolunayda yaşamış olduğunuz ikizlerdeki o sorgulamanın ardından güçlü ve yeni kararlar alabilir. Kendimi daha nasıl özgürleştirebilirim, hayata bakışımı nasıl dönüştürebilirim şeklinde de yeni kararlar ve yeni adımlar olabilir sevgili teraziler. Evet, sizin için genel olarak herkes aslında hep şey diyor, hani kolay terazi burçları artık koç ve teraziler artık ay düğümlerinden çıktılar ve kurtuldular, rahatladılar deniyor genel olarak. Buna aldırmayın. 2025'te en çok yine siz zorlanacağınızı düşünüyorum ama umuyorum ki kolaylıkla geçsin. Dönüşüm, dönüştürmeniz, anlamanız, fark etmeniz gereken konular. Aslında şey gibi, yani kendi hakkınızı yedirmediğiniz, kendi hakkınızı aradığınız ve dengeyi sağladığınız müddetçe bu kadersel etkileri de daha hafif, daha güzellikle, daha kolaylıkla atlatabileceğinizi düşünüyorum. 2025'in sizin umut ettiğiniz, hayal ettiğiniz güçlü, en güzel deneyimlerle size güzellikleri sunmasını diliyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.